A ve B asal sayılar olmak üzere B kare artı AB eşittir 80 ifadesi verilmiş. Burada B'ler ortak gördüğümüz gibi B parantezini alırsak B parantezinde A artı B eşittir 80 olarak bulabiliriz. Şimdi elimizde iki tane ifadenin çarpımı var. Sonucu 80 olacak. A ve B asal sayı olmak üzere demiş. 80'in asal çarpanlara ayırdığımızda asal çarpan olarak 2 ve 5 var 80 içerisinde. Önce 2'yi deneyelim. B'ye 2 verirsek çarpımlarının 80 olması için A artı B'ye 40, dolayısıyla A'ya 38 kalıyor. Ama bu asal olmadığı için bunu alamayız. Çünkü soruda bize A ve B'nin asal olduğunu söylemiş. Bir de 5'i deneyelim. 5'e baktığımızda da B'ye 5 verirsek A artı B'ye bu sefer 16 vermemiz gerekiyor. 16 verdiğimizde A'ya kaç kalır buradan? B'si 5 ise A'ya da 11 kalır. Bu sayıda asal olduğu için işlem tamamlanır. Dolayısıyla A sayımız 11'miş.